Arkadaşlar merhaba. Bugün e, kuvvetle ilgili simülasyon göreceğiz. E, aynı zamanda Newton'un birinci, ikinci, üçüncü yasasından da çıkarımlar yapacağız. Şimdi birincisi arkadaşlar şunu bilmemiz gerekiyor. Kuvvet tanımını yaparsak bir sistem üzerine etkiyen e, ve o sistemi harekete geçiren, bazen de durduran, bazen ona şekil veren etkiye kuvvet diyoruz. Şimdi bir de net kuvvet var ya da bileşke kuvvet. Bileşke kuvvette bir sistem üzerine etki eden net kuvvet e, birden fazla kuvvetin vektörel olarak toplamıdır arkadaşlar. Ne demek bu? Örneğin sizin bir elinizde bir cisminiz olsun. Bunun üzerine etki eden F kuvveti olsun. F kuvveti, F kuvveti. Bunlar arkadaşlar vektör olarak toplarsın. Vektör olarak ne yapıyordun? Bu bunu götürür. İşte daha sonra getirip şunu bunun ucuna ekliyorsun. Dolayısıyla senin bileşke vektörün arkadaşlar şöyle bir şey çıkıyor. Demek ki bu sistem üzerine etkiyen bileşke kuvvet, net kuvvet budur diyorduk. Şimdi e, Newton'un arkadaşlar birinci yasası, bununla ilişkili Newton'un birinci yasası eylemsizlik yasası. Eylemsizlik yasası diyor ki bir sistem üzerine etki eden net kuvvet sıfırsa cisim durgun haldeyse durgunluğunu korur. Durmaya devam eder yani. Ama cisim arkadaşlar hareketliyse de hareketine devam eder. Şimdi ne demek bu? Bakın arkadaşlar şimdi şu an karşıda gördüğünüz gibi bir cisim var. Üzerindeki net kuvvet sıfır arkadaşlar. Dolayısıyla cisim ne yapıyor? Durgunluğunu koruyor. Cisme demek ki bir kuvvete etki etmediği sürece cisim hareketini değiştirmez arkadaşlar. Bu bir. Şimdi bunu bir de arkadaşlar net kuvveti şöyle de yapabilirim ben. Bakın bunu siliyorum. Şimdi iki kişi getirdim. Bir kişi burada kaç Newton? elli Newton. elli Newton da buradan çeksin. Bakın net kuvvet gene kaç oldu? Sıfır oldu. Demek ki sistem üzerine e, sağa sola çeken olabilir. E, ama burada net kuvvet sıfırsa arkadaşlar e, sistem yine hareketsiz kalır. Newton'un birinci yasası. Ne diyor? Cisim üzerine etkiyen net kuvvet sıfırsa cisim durgunsa durgunluğunu korur. Hareketliyse de hareketini arkadaşlar devam ettirir diyor. Şimdi birinci kısmını anladık. Şimdi ikincisi kısım ne demek? Yani hareketliyse hareketini devam ettirir ne demek? O da şu demek arkadaşlar. Şimdi ben getirip buraya on Newton'luk bir kişi daha eklersem şu tarafa. E burada da on, on Newton var, yirmi. Şurası da on. Dolayısıyla bileşke vektörüm bu yöne doğru arkadaşlar. Şu onlar birbirini sağa sola çekenler götürür değil mi? Şöyle vektörel gösterirsek. Şu bunu götürsün. O zaman bir tane on Newton kalır. Yani ben buraya bir kişi daha eklersem burası yirmi Newton olacağından toplam bileşke vektörü yirmi olacağından e, bu tarafa da on Newton ol, olacağı için arkadaşlar toplam bileşke vektörüm yani net kuvvetim kaç olur? on Newton sola.
Daha net yazalım. Yani ben buraya bir kişi daha eklersem şu bu kişi bu kişiyi götürür. on Newton'luk bir kuvvetle sola doğru çekiyormuş gibi bir etki oluşturur. Dolayısıyla cisim sola doğru ne yapacak? Hareket edecek. Hareket ettikten sonra ben cismi buradan tekrardan aşağı indirsem. Bakın bu kısım önemli. Şimdi harekete başladı. Cismi indirdim. E, net kuvvet yine kaç oldu? Sıfıra indi. Daha sonra bu cisim denge haline gelmez. Ne diyordu Newton? Diyor ki bir cisim e, dur, duruyorsa durgunluğunu korur. Evet, onu anlattık. Hareketliyse de hareketine devam eder. Şimdi burada iki kişi varken, burada bir kişi varken cisim sola doğru hareket ediyordu. Ben bu bir kişiyi getirdim buraya koydum. Artık net kuvvet sıfır. Ama cismin bir hareketi oluştu. İşte o hareketiyle diyor ki sonsuza kadar devam eder. Şimdi deneyi yapalım. Gerçekten öyle miymiş? Bakın ben getirdim bir kişi ekledim. Şimdi başlaya bastım. Cisim bakın sola doğru hareket ediyor. Şimdi ben getirdim bunu tekrar buraya koydum. Bakın net kuvvet kaç oldu arkadaşlar? Net kuvvet sıfır olmasına rağmen cisim niye sola doğru gidiyor? Çünkü artık bir ilk hızı oluşturdum buna. İlk hızdan sonra net kuvveti sıfır yapsanız bile cisim o e, hareketiyle hızına devam eder. Birinci yasa eylemsizlik yasası işte bu arkadaşlar. Şimdi ikinci yasayla ilgilenelim. İkinci yasamızda F eşittir M A'ydı. Dinamiğin temel kuralı. Şimdi bir cismimiz var burada. Arkadaşlar şunları gösterelim. Bunlar neymiş? Şimdi ikinci yasamız şuydu. Hatırlarsanız. Birinci yasa eylemsizlikti. İki arkadaşlar F eşittir M A dinamiğin temel yasasıydı. Kuvvet eşittir arkadaşlar. Şu kuvvet. Şu arkadaşlar kütle. Bu da ivme arkadaşlar. İvme. Kütle, kuvvet, e, kuvvet, ivme. Bu zaten şeyden geliyor. Force'un F'si. Şimdi bu e, ikinci yasa şunu diyor. Bir cisme bir e, M kütleli cisme kuvvet uyguladığın zaman bu ivmeli hareket yapar. Yani ne demek? Sabit hareket yapmaz. Yani şu şekilde hızı gitmez. Hızı artarak gider arkadaşlar. Sabit bir hızla gitmez. Hızı artar. Onu demek istiyor. Şimdi burada gelip deneyelim. Gerçekten öyle miymiş? Şimdi bunu arkadaşlar bakın elli üç Newton'luk kuvvet uyguluyorum. Hatta şey elli Newton'luk şöyle Evet. yüz on üç Newton'luk kuvvet uyguluyorum. Bakın hız, hızımı görüyor musunuz? Hız sürekli artıyor. Kuvveti çekmiyorum. Bakın kuvveti çekmezseniz ivmeli hareket yapar. Yani hızında sürekli artış olur arkadaşlar. Onu kastediyor. Sonra kuvveti bıraktım arkadaşlar. Bakın kuvveti bıraktım. Artık sistem ne yaptı? Sabit hızla devam etmeye başladı. Bakın sabit hızla sonsuza kadar gider. Bu şekilde. Yani F eşittir M A'yı kullandım az önce. Cisme bir kuvvet uyguladım. Cismin hızı sürekli artmaya başladı. Daha sonra kuvveti çektiğim zaman o anki hızı neyse onunla yoluna devam eder. Aslında bu da tabi burada şuna dikkat edeceksiniz. Sistemde sürtünme yoksa bu hareketine devam eder. Sürtünme varsa bir süre sonra arkadaşlar durması e, normal değil mi? Durmaya başlar. Durur daha doğrusu. Şimdi buna arkadaşlar ters yönde kuvvet etki edebiliyor mu? Bakalım. Bir kişi üstüne koyalım. Yoluna devam ediyor. Sürtünme olmadığı için arkadaşlar. Şimdi bunu durduralım. Evet, ikinci yasamız da buydu. F eşittir M A. Bir cisme bir kuvvet uygulandığında cisim ivmeli hareket yapar. Kuvveti çektiğin zaman da Newton'un birinci yasasına dönersin. Eylemsizlik yasası. O da ne diyordu? Bir cismin bir ilk hızı varsa ve cisim üzerine etki eden net kuvvet sıfırsa cisim mevcut hızıyla yoluna devam eder. Sabit gider. Kuvvet varsa ivmeli hareket var. Kuvvet yoksa sabit hız. Evet, bakalım şu üçüncü animasyon neymiş? Burada da arkadaşlar net kuvveti gösterelim. Kütle hız. Bunu gördük mü? Sanki bunu az önce denedik gibi. Burada ha, sürtünmeli sistem bu da arkadaşlar. Farkı bu. Şimdi bakalım burada arkadaşlar cisme seksen doksan Newton etki ediyorum. Bakın cisim oynamıyor. Demek ki cismin e, sürtünme kuvveti yüz on üç Newton'dan fazla. Arttırıyorum, arttırıyorum. Bakın şu an harekete başladı. E, demek ki sürtünme kuvvetini yendiğim için cisim harekete başladı. Hızına dikkat edin arkadaşlar. Sol üstte bakın hızı sürekli ne yapıyor? Artıyor arkadaşlar. Çünkü net kuvvetim kırk sekiz Newton. Yani aslında ben buna e, uyguladığım kuvvet kırk iki Newton. Sürtünme kuvveti doksan dört Newton. Net kuvvetim kaç oldu? kırk sekiz Newton. kırk sekiz Newton olduğu için demek ki sistem üzerine bir kuvvet etki ediyor. Bu da nedir arkadaşlar? Newton'un ikinci yasası F eşittir M A'dan cisim üzerine bir kuvvet etki ediyorsa cisim ivmeli hareket yapar. Yani hızında değişim olur. Bakın zaten hızı değişiyor. Şimdi arkadaşlar bıraktım. Sistem sürtünmesiz olsaydı hızı sabit olarak devam edecekti arkadaşlar. Bakın sürtünme sistemlerde. Ama burada sürtünme olduğu için arkadaşlar bir süre sonra ne yapacak? Hızı yavaşlayacak, yavaşlayacak, duracak arkadaşlar. Bir süre sonra durmaya mahkum. Eğer ben burada sürtünme kuvvetini sıfır yaparsam Yine aynı şekilde kuvveti uygularsam bakalım ne olacak. Bakın arkadaşlar, tekrar uygulayalım. Bakın bu sefer sürtünme az dedik. Ha, sürtünme daha az. Yani sürtünme sıfır değil arkadaşlar. Daha azmış. Şunu da başlatalım bu arada. Şunu başlatalım. Bakın sistem üzerine bir kuvvet etki ettim. Hızım sürekli artıyor arkadaşlar. Artıyor, artıyor, artıyor. Kuvveti bakın bıraktım artık. Net kuvvet sıfır. Ha bakın sistemde bu sürtünme az dediği şu anki durum sürtünmenin sıfır olduğu durum. Bakın bu sefer de ne yaptı? Hızı on dokuz nokta yediye ulaştıktan sonra kuvveti kestim. Cisim ne yaptı? Sabit olarak hızına devam etti. Peki az öncekinde niye durmuştu? Onda sürtünme vardı arkadaşlar. O da bir kuvvet sonuçta. Cisim hareket yönüne ters etki eden bir kuvvet. Newton ne diyordu? Diyordu ki sistem üzerindeki net kuvvet sıfırsa cismin bir ilk hızı varsa bu ilk hızıyla yoluna sabit olarak devam eder. Ne zaman? Sürtünme yoksa. Sürtünme varsa da bir süre sonra arkadaşlar durmak zorunda, çünkü üzerine etki eden net kuvvet var. Evet. Bunu da gördükten sonra burada bakalım ne var arkadaşlar. Kayda değer bir şey var mı? Burada aynı diğer kuvvetlerle aynı. Burada mesela arkadaşlar üzerine bir cisim koyduğumuz zaman ne olur? Bu sefer arkadaşlar sürtünme kuvveti artar. Onu da gösterelim. Mesela arkadaşlar buna bir kuvvet uyguluyorsunuz. Bakın iki yüz uyguladım. Ha, şunu önce harekete başlatalım da. Şu. Evet. Sürtünme kuvvetini de şöyle diyelim mesela orta derece olsun. Şimdi cisme kuvvet etki ediyorum. Hareket etmiyor. Bakın sürtünme var. Etki ettim. Bakın şu an demek ki doksan üç Newton'luk bir sürtünme kuvveti varmış. Ben yüz yetmiş üç Newton'la ittim. Bileşke kuvvetim yani net kuvvetim seksen. seksen iki ortalama. seksen oldu. Net kuvvetim bu arkadaşlar. Şimdi doksan üç Newton'luk sürtünme kuvveti var. Buraya dikkat edin. Şimdi tekrardan durduruyorum arkadaşlar. Şimdi durduralım bunu. Bunun üzerine tekrardan iki yüz Newton'luk bir şey, iki yüz kilogramlık cisim koydum. Şimdi deneyeceğim. Bakın bu sefer arkadaşlar sürtünme kuvvetini yenemiyorum. Bakın sürtünme kuvvetini yenemiyorum. Niye? Kütlesi arttı. Kütlesi arttığı için arkadaşlar artık bunu yerinden oynatamıyorum. Sürtünme kuvveti neydi? K M G idi arkadaşlar. F sürtünme eşittir K M G idi. Bu K çarpı M de e, ya da şöyle diyelim. M çarpı G'ye arkadaşlar ağırlık dersiniz. K G.
E bu da ne olur arkadaşlar? K çarpı e sen bir yere doğru bir ağırlığın varsa G, yerde sana bir tepki kuvveti oluşturur. O yüzden F sürtünme eşittir K N şeklinde de yazılabilir. K G de ya da K M G şeklinde de yazabilirsiniz. Buradaki K sürtünme katsayısı, N de yüzeyin tepkisi. Yüzeyin tepkisi de ağırlığına eşittir cismin. Dolayısıyla cismin ağırlığı arttığı zaman arkadaşlar doğal olarak da sürtünme kuvveti de artar diyoruz. Bunu arkadaşlar yine sayfa gerçekten güzel. Pet Colorado, Colorado mu? Evet, öyle bir şey. Yazdığınız zaman fizik animasyonları veya fizik simülasyonları, bunlar arkadaşlar karşınıza çıkıyor. Gerçekten yararlı kaynaklar. Ben de bunları hem fiziği daha iyi anlaşılması için hem de e, sizlerin severek fizik dersine katılım yapmanız için bu tarz şeyler hazırlıyorum. Umarım e, arkadaşlar izlersiniz, faydalı olur. E, hayat yani bir kişi böyle yatarak ya da e, buna benzer eylemlerle hayatınızda değişiklik meydana getiremezsiniz. Einstein'ın güzel bir sözü var. Diyor ki hayatınızda hep aynı şeyleri yaparak her defasında farklı sonuç beklemenin literatürdeki adı deliliktir demiş. Hatta çok enteresan, bizim mesela dinimizde de e, Hazreti Fatma'ya, yani Resulullah'ın, e, Hazreti Muhammed'in kendi kızına, kızım e, sen e, ben babanım, peygamberim diye sakın cennete gireceğimi e, düşünme. E, sen ancak kendi amellerinle girebilirsin şeklinde. Bu da aslında bize bilimsel olarak şunu gösteriyor. Yani siz tekrar etmedikçe, siz pratik yapmadıkça profesör bile gelip size bu dersi anlatsa kafanızda yer edinmez. Yani kendi yaptıklarınızın sonucunu yaşayacaksınız arkadaşlar. Sistem bu şekilde işliyor. O yüzden emek veren mutlaka bunun karşılığını alır arkadaşlar diye düşünüyorum. Çok hikaye de anlatma taraftarı değilim ama hani bazen de anlatmak gerekiyor. İyi akşamlar diliyorum.